Merhaba, bugün sizlere rektifikasyon tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle yanlış bilinenlerden başlayalım. Doğum tarihi bilinmiyorsa bulunabilir mi? Evet, tabii ki bulunabilir. Doğum tarihi net ama doğum saati aralığı yüksekse, şöyle 3-4 saatin üstündeyse bulunabilir mi? Tabii ki bulunabilir. Astrolojide yeterli derecede çalışma gösterirsek, öngörü tekniklerini kullanırsak ve rektifikasyon tekniklerini doğru bir şekilde uygularsak, kişinin bilinmeyen doğum tarihini de doğum saatini de net olarak hesaplayabiliyoruz. Burada neler yapıyoruz? Bir kere kişi doğmadan önceki son yeni ay ve dolunay fazına gidip bir bakıyoruz. Buralarda neler yaşanmış? Burada bir almuten derecesi hesaplaması yapıyoruz ve bunu doğum saatini hesaplarken özellikle yaklaşık kaç derece civarında kişinin yükselen ya da tepe noktası dediğimiz MC derecesinin olacağını hesaplıyoruz. Ve tabii ki rektifikasyonda aslında benim kullandığım teknikte şu var. Biliyorsunuz bir doğum haritası 360 dereceden oluşuyor. İçinde 12 tane burç var ve bir burç 30 derece. Toplam haritanın büyüklüğü 360 derece oluyor. Bizler bu 360 dereceyi 90 dereceye sıkıştırıyoruz. Çünkü bir kişinin ömrünün 360 yıl olması mümkün değil. Ancak bir kişinin, bir insanın ortalama ömrünü 90 yıl olarak alabiliriz. Ve bu 90 derece içinde ASC derecesinin, yani yükselen derecesinin nerede olması gerektiğini buluyoruz. Yani kişi yükselen derecesi hangi burçta kaç derecede ve bu bize verdiği önemli olayları belirtmiş olduğu tarihlerde yaşamış olur mu noktasından yola çıkarak doğum dakikasını net bir şekilde hesaplayabiliyoruz. Doğum tarihini de çok aslında net bir şekilde hesaplayabiliyoruz. Ancak doğum tarihi hesaplarken bize sadece kişinin yaşamış olduğu önemli olaylar yeterli değil. Anne ve babasının hayatındaki olayları da bize bahsetmesi gerekiyor. Burada iki tür olay lazım bize. Birincisi kişinin kendisi ve babasının benzer yaşlarda yaşamış olduğu benzer olaylar. Yani örnek veriyorum, bir kişi 10 yaşında yüksekten düşmüş olabilir. Babası da kendi hayatının 10 yaşında bir trafik kazası geçirmiş olabilir. Bunlar bizim için çok değerli bilgiler. Ve bir de şu bilgiler çok önemli. Kişi ve babası aynı olaydan aynı anda etkileniyor. Dolayısıyla bunun için kişinin doğmuş olması gerekiyor. Diyelim ki bir kişi 30 yaşına geliyor. Babası da o sırada 60 yaşında olsun. Ve babasının hayatında ve kişinin hayatında ortak bir olay oluyor. Ne olabilir? Birlikte belki aileyle yaşayan bir kişi ise birlikte yurt dışına gidiyorlar veya şehir değiştiriyorlar. Bu olaylar da bizim için doğum gününün hesaplanmasında çok önemli.
Ve yine aynı zamanda kişinin annesinin yaşadığı olaylar da çok önemli. Ve haritada biliyorsunuz ay anneyi anlatıyor. Anne bu kişiyi kaç yaşında doğurmuş? Bunun göstergelerini de tabii ki kullanıyoruz. Burada tabii rektifikasyon yaparken normal gezegenlerimizin ve asteroidlerimizin haricinde olaylar üzerinden yola çıktığımız için bazı orta noktalar kullanıyoruz. Orta noktaların aslında en önemlisi yükselen ve MC orta noktası. Yani ASC MC orta noktası. Bu orta nokta neden çok önemli? Çünkü biz doğum dakikasını bir dakika ileri ya da geri alırsak aynı zamanda hem ASC hem MC yerinden oynuyor. Dolayısıyla ASC MC orta noktası öyle net bir yerde olmalı ki kişinin doğum dakikasını net bir şekilde hesaplamış olabilelim. Evet sevgili dostlar, rektifikasyon yapmak astroloji öğrencileri için çok önemli. Çünkü bir haritayı yorumlamadan önce o haritayı doğru bir şekilde çıkartmış olmak, doğru bir şekilde hesaplamış olmak gerekiyor. Bunun için de en önemli koşullardan biri doğum tarihi, doğum saati ve doğum yeri bilgilerinin net olması lazım. Zor değil. Görüyorum bazı yerlerde işte rektifikasyon yapmak çok zormuş gibi anlatılıyor. Ama inanın hiç zor değil. Benim verdiğim eğitimde minimum temel seviye astroloji bilgisine sahipseniz eğitime katılabiliyorsunuz. Ve sizlere 5 hafta gibi kısa bir sürede rektifikasyonun nasıl kolaylıkla yapıldığını anlatıyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.